Evet, şu anda Etna Yanardağı'nın Silvestre kraterinde 1888 senesinde burası oluşmuş. Burada 7 tane krater var. Hemen aşağıda arkamda bir tanesini görebilirsiniz. Bu en büyükleri zaten. Ve şu aşağıya doğru baktığımızda tabii görüş alanı çok uzak. 16 kilometre falan dikey mesafede yaklaşık bir 200'e yakın krater var. Ve şimdi de tam arkamda da Etna'nın bu yüzden görünen zirveye yakın bölgesi çıkıyor. Oraya da teleferikle çıkılabiliyor. 2560 metre civarında teleferikle seyretmen gereken yer. Şu anda bakın en büyük krater ağzı. Çok etkileyici bir dağ ve kendini çok sık yeniliyor hocam. 80 senede bir bitkiler tekrardan çıkıyor. Ginestra ağaçları. Burada her an patlama olabilir. Sicilyalılar der ki eğer Etna'nın tepesinde, ki şu anda görmüş olduğunuz zirveye yakın, eğer duman yoksa problem var demektir. Ama duman varsa sorun yok, daha nefes alıyor anlamında. Bulunduğumuz alanda Silvestre krateri. Burada 7 tane çıkış var. Etna'nın Vezüv kadar tehlikeli olmayışının sebebi de bu zaten. Çünkü çevreye yayılmış çok fazla krater var. Yani her yerden azar azar patlıyor ve böylelikle tek bir kerede büyük bir patlamayla etrafına feci zararlar vermiyor. Ama yakın tarihte 2015 senesinin Aralık ayında akıntılar olmuştur. Ara ara böyle birkaç hafta öncesinde de olmuştur. Duman çıkışları sürekli olmuştur. 1983'te, 92'de yakın tarihte, 1973'te yine 48 senesinde, 1911 senesinde ve tarihteki bizim bildiğimiz ve Catania'nın da yakınlarındaki Monte Rosso diyorlar bugün. İki tane tepecikten patlayan sızıntıyla, lav akıntısıyla Catania şehir merkezini yerle bir ettiği söylenen 1663.
1663 ve arkasındaki ondan 6 sene sonra meydana gelen depremle beraber şehri mahvetmiştir Etna. Etna tabii Hephaistos'un mitolojide Zeus'la Hera'nın çocuğu Hephaistos, o bir demirci tanrısı, demirciler tanrısı. Onun çalıştığı bir dağ var. Olimpos Dağı'ndan Zeus'un onu atmasıyla her tarafı kırılıyor. Kambur, çirkin bir tanrı. Ve bugünkü Etna'nın olduğu yere gömüyorlar. Ve içeride çalışıyor. Onun kızgın çalıştığı zamanlarda da işte bu patlamalar meydana geliyor. Bugün Catania şehir merkezinden karayoluyla buraya ortalama bir saatte, virajlı bir olduğu için son göreceğiniz köy Nicolosi ile beraber bir saat kadar sürüyor. İnsanlar buraya yerleşmeye devam ediyorlar. Aralık, Ocak, Şubat aylarında kar da var tepede. Orada da kayak yapma imkanınız var. Zaten bugün de yaz boyunca ya da 12 ay boyunca da oradaki teleferik çalışıyor. Daha yaklaştığınızda işte kar çubukları falan böyle 3-4 metre, belki o kadar yağmıyor ama kış aylarında 3-4 metre yüksekliğinde kar çubukları var. Çok fazla turistin ziyaret ettiği bir dağ, özel bir dağ burası, Etna. 1865'teki patlamada dağın yüksekliği yaklaşık 52 metre kadar daha değişti, aşağı düştü. Şu anda 3336, 3350 metre derler. Çıkılabilen, araçla çıkılabilen yüksekliği ise 2000 metreye yakın. 1980 metre civarında. Buraya kadar rahat bir biçimde gelebiliyorsunuz. Dağın etrafı çok verimli ve dağın etrafında cinestre denilen bir sarı çiçekleri olan bir çalılık. O çalılık sayesinde lavlar kuruduktan sonra 70 ya da 80 yıl sonra ufalanıyor. Ve tekrardan o kadar süre geçtikten sonra da tarım arazisi olarak kullanılabiliyor. O cinestralar lavları parçalayarak çıkıyorlar ve yeniden böyle tozlaşmasını sağlıyorlar. Bugün dağın etrafında cinestralar her yeri sarmış durumda. Sonradan oluşturulan düzenli ormanlar da var. Ama belli bir yükseklikten sonra da zaten doğal olarak çam ormanları yetişmiyor. Ya da şöyle de söyleyebilirim. Kıyıdan itibaren, deniz kenarından itibaren 500 metreye kadar Catania'da burada sitruslar yani turunçgiller var. Sonrasında 1300 metreye kadar da zeytin ve üzüm. Buradaki özel güzel üzümler, üzümlerin kökleri birazcık daha diplere doğru gittiği için dağın lavlarının oluşturduğu strataların, katmanların içindeki mineralleri çok güzel içlerine çekiyorlar. Avola karası denilen şarap elde ettikleri üzümler çıkıyor burada. Nero d'Avola. Burada mutlaka ve mutlaka eğer ziyaret ettiyseniz onu da tatmanız lazım. Nero d'Avola şarabı.
Evet, 1381 senesinde buradan çıkan lavlar denize kadar ulaştı. Bugün deniz kenarındaki lavların birçoğu 1381'den kalma akıntılar. Sonrasında 1669'da Catania neredeyse yerle bir oldu Etna'nın patlamasıyla. 1888'de şu anda çıkabildiğimiz Silvestre krateri oluştu. Sonra 1950 senesinde ise tam lav akıntısı bir yılda aşkın 372 gün sürdü. Son olarak da 1983-92 yılları arasında yoğun bir biçimde uzun süren lav akıntıları görüldü. Bugün Etna patlayabilir. Ne zaman patlar, bugün mü yarın mı ya da hiç mi patlamaz bunu bilemeyiz. Ama burası bir turizm cazibe merkezi şu anda. Bugün Etna 1190 kilometre karelik bir alanı kaplıyor. Ve dağın eteklerinde, lavların etki ettiği alanın etrafında şöyle bir tur atacak olursanız tam 145 kilometre. Dağın yüksekliği 3326, 3350, 3360, birçok kaynak var bu yükseklikten. Ama 3350 metre sizin aklınızda kalabilir. Ve bu bulunduğumuz alanda 200'den fazla yakın tarihte son yüzyıllarda patlamış parazit çukurları var. 1972 senesinde de yine yakın dağ zirvesine yakın bir tesisi zarar gördüğünü söylüyorlar. Ama Etna diğer yanardağlar gibi böyle can alıcı bir şeyi yok. Saatte buradaki akıntı 40 kilometre kadar, 40 kilometrede de devam etse bile size kaçacak, canınızı ve malınızı kurtarabilecek bir süreyi tanıyor. Etna buranın yaşam veren her şeyi, yaşam veren dağı. Dolayısıyla buradaki insanlar bu dağdan dolayı biraz kaderci. Catania halkı sonuçta ateşle suyun arasında yaşamını sürdürüyorlar. Ve çevredeki böyle inanılmaz verimli araziden yararlanıyorlar. Bu veriminin de Etna'dan geldiğini biliyorlar. Etna geçmişte de hem yoğun paganizm döneminde ve aynı zamanda Hristiyanlık zamanlarında çok saygı duyulan ve inanılmış böyle kutsal bir dağ olarak kabul edilmiş. Dolayısıyla o kutsallıktan gelen bir şey var. Güven de var insanlarda. Buraya en yakın büyük yerleşim Zafferana Köyü. Zafferana Köyü'nde de en son lavların böyle akıntının son ulaşacağı bir nokta. Onda ta 12. yüzyıllarda rahibeler beyaz eşarpları birbirine bağlayarak ya da genç kızlar, bakire kızlar lav akıntısını mucizevi biçimde durdurabileceklerine inanmışlar. Denemişler, başarılı olmuşlar. Bugün de halen bazı durumlarda eğer patlama olursa aynı inanışı sürdürmek isteyen, sürdüren genç kızlar ve rahibeler mevcut. Etna'nın kelime anlamı Yunanca'ya dayanıyor. Aetna olarak okuyabilirsiniz, yazabilirsiniz. Yanmak ya da ateş anlamına gelir.
Burada bir yer. Güzelleştirmesi. Nefesler 2-3 gün burada, küçük yeterli olabilir. Ya da hani belki birkaç gün bir çekip gidersin Belgrad'da olabilir.
Almanlar
Alabilir Belgrad'a ya da şey
Hırvatistan var. Şey yapayım ya ben.
yani evde falan.
Sene İzmir'den giden
Evet.
Ekstra ücret mi ödüyorlar? Yok.
Yalakalık biraz da.
Got to let you love me like a lover should. You're fine, so kind. I'll tell the world that you're mine, mine, mine. I nails and I my tongues.
Ben bugün çok su içtim. Böyle. Ben tuvaletim gelmesini bekliyorum. Biraz Belgrad'ın
Biraz Oh, baby, you drive me crazy.
Gece çok tuvalete gittim. Ben de akşam abartınca
Ama ben
yolda şey yapmadım. İçmedim.
Ha.
Yolda tuvalete gidemedim. Sonra birden suya bağladım. Su çekmiyor.